Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber Undertale Battle Tale oyunu oynayacağız. Yani Undertale karakterlerinden biraz savaşacağız. Gördüğünüz gibi burada karakterler var. Yapıyoruz. Bunda hepsi var. Pop var ama Sans yok. Sadece Sans kafaları var, o kadar. Onlar da güç. Şimdi Jevil var. Asgore var. Ezreal var. Undyne var. Pop oynanamıyor. Çünkü o yeni geldi. McDonald's ve Toriel var. Bence biz güçsüzden güçlüye böyle gidelim. İlk başta Toriel ile başlayalım. Kafam döndü, bu ne?
Yalnız hit yemiş gibi oluyorum ama olmuyor. Hadi be, çok güzel kaçmıştım. Dur. Şimdi McDummy'yi oynamayacağım. Asgore yapalım mı? Hadi gelin Asgore yapalım. Bakıyorum. Hadi başla. Oha lan. Bir dakika. Güncelleme gelmiş. Ben bunu beklemiyordum. Oha lan. Bu nasıl güncelleme? Oğlum saldırıları değişmiş bunun. Bir dakika. Saldırıları değişmiş. İlk defa görüyorum. Ama çok haklı ya. Abi güncelleme geldiği için geçemeyeceğim. Geçemeyeceğim galiba. Bir de çok yavaş. Ben normalde hızlıydım. Aha.
Oha lan. Abartma. Lan çok kötü vurdum. Öf. Burada bir Omega Flow olsa var ya. Ne zaman pop gelir bilmiyorum. Hı. üç yüz kırk lan. İlk başını görmedim. Hadi be. otuz mu vurdu? Sırtım gitti. Aha da dört yüz. Allahu Ekber. Tamam, buraya da no geçtim. Burayı da geçelim bence. Çünkü bunlar kıpırdamıyor derken kıpırdıyorlarmış.
Buraya da no hit geçtim. Abi çok hızlanmış. Abi çok hızlı. Yetişemiyorum. Hepsi kıpırdıyor. <coughs> Evet. yüz seksen. Allah. Allah çok hızlı. O saldırı baştaydı değil mi? <coughs> Hani şu saldırı. Güncellemeli saldırı. Onu ilk defa gördüm ya. üç yüz on canım varmış lan. Ne ara yüz hasar yedim? Yok. En azından yakalattım. Öldü. üç yüz doksan dört mü? Ben tam ortadan vurmuştum. dört yüz vurmam lazımdı. Oha rekora bak. on bin. Total skor. Jevil oynamayacağım. Size şunu göstermek için oynayacağım.
Lan Jevil'i nasıl çağırdın? Jevil geldi harbi diyorum. Jevil e e e e e e e e yapıyor. Bu Jevil'in saldırısı. Hem de Jevil geliyor bir de. Çok tatlı. Hadi öldür beni. Hadi öldür bakalım. Öldür beni. Öldür. Öldür beni son. Lan. Heh. Helal. Geçen videomuz bu kadardı. Birazdan şey videosu da çekeceğim. Birazdan beş üzerinden ona geçeceğiz. Ve o boss'u yeneceğiz. Yeah! Hadi bay bay.